Herkese merhaba. Şirketinizin vergi faturasını yasal olarak, altını çiziyorum, yasal olarak azaltmak mümkün mü? Hem de nasıl? Gelin önümüzdeki birkaç dakikada tüm şirket sahipleri ve girişimciler için şöyle net bir yol haritası çizelim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve dürüstçe cevap verin. İşletmeniz için var olan her yasal vergi avantajını sonuna kadar kullanıyor musunuz? Yoksa farkında bile olmadan aslında hak ettiğiniz parayı masada mı bırakıyorsunuz? Hı? Hiç merak etmeyin. Şimdi şöyle arkanıza bir yaslanın çünkü önümüzdeki 5 dakika sizin vergi verimliliğine giden yol haritanız olacak. Bakın, tamamen yasal ve gerçekten işe yarayan stratejilerden bahsediyorum. Hadi o zaman dalalım şu işe. Peki, ilk durağımız neresi? Tabii ki her şeyin başladığı yer, yani işletmenin temel taşı. Günlük giderler. Düşünün, vergi optimizasyonu bir bina ise temeli işte tam olarak bu. Her gün yaptığınız harcamaları doğru yönetmekten geçiyor her şey.
Bakın, optimizasyonun ilk sırrı tam da bu tabloda. Personel maaşları, ofis kirası, pazarlama, iş seyahatleri, aklınıza ne gelirse. İşinizle ilgili olan ve faturası olan her bir harcama, vergi ödeyeceğiniz tutarı, yani matrahınızı küçülten birer araç aslında. Buradaki altın kural ne peki? Çok basit, harcama işle ilgili olacak ve belgesi olacak. Hepsi bu.
Ama durun, özellikle şirket arabaları konusunda çok ama çok önemli bir detay var. Yakıt, bakım, sigorta ne varsa bu masrafların sadece %70'ini gider yazabiliyorsunuz. Peki o kalan %30'da ne oluyor? O kısım kanunen kabul edilmeyen gider sayılıyor. Yani bu detayı atlarsanız cebinizden boşuna daha fazla vergi çıkmış olur. Aman dikkat! Araç satın almak yerine kiralamayı tercih ediyorsanız, orada da bir limit var. Aylık kiranın en fazla 37.000 TL'lik kısmını gider olarak gösterebilirsiniz. Diyelim ki 40.000 TL ödüyorsunuz, o aradaki 3.000 TL'yi maalesef matrahtan düşemezsiniz. Aslında bu rakamlar bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Vergi mevzuatı gerçekten de ince detaylarla dolu. O yüzden her kuralı bilmek hayati önem taşıyor. Tamam, giderleri hallettik. Şimdi vites büyütüyoruz ve bir üst seviyeye çıkıyoruz. Şirketinizin türü, yani şahıs mı, limited mi olduğu aslında sizin gizli bir vergi süper gücünüz olabilir. Gelin bakalım bu gücü nasıl ortaya çıkaracaksınız?
Türkiye'de işin özü iki temel yapıya dayanıyor. Bir yanda limited ve anonim şirketler var. Bunlar kazançları üzerinden genel olarak %25, yani sabit oranlı bir kurumlar vergisi ödüyorlar. Diğer yanda ise şahıs şirketleri var ki onlar kazançları arttıkça %15'ten %40'a kadar yükselen dilimli bir gelir vergisi ödüyor. İkisinin de bambaşka oyun planları, bambaşka avantajları var.
İşte kurumlar vergisi mükelleflerinin en büyük kozlarından biri tam da burada. Eğer ihracat yapıyorsanız, yani dünyaya açılıyorsanız, devlet sizi ödüllendiriyor. Nasıl mı? İhracattan elde ettiğiniz kazanç için vergi oranınız pat diye 5 puan aşağıya iniyor. Yani %25 yerine %20. Bu grafik aslında şunu haykırıyor: İhracat yap, ben de senden daha az vergi alayım. Mesaj çok net. Peki ya şahıs şirketleri? Onların süper gücü yok mu? Olmaz mı? Özellikle genç girişimciler için muazzam bir destek var. Eğer 29 yaşın altındaysanız ve bu sizin ilk şirketinizse, sıkı durun, ilk 3 yıl boyunca kazandığınız paranın 330 bin TL'lik kısmı için sıfır gelir vergisi ödüyorsunuz. Evet, sıfır. İşte bu, yeni başlayan bir girişim için oyunun kurallarını baştan yazmak demek. Yol haritamızda ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi sıra daha sofistike, daha ileri stratejilerde. Eğer şirketiniz büyümeye ve yenilik yapmaya odaklıysa, devletin sunduğu teşvikler vergi yükünüzü dramatik bir şekilde, yani gerçekten çok ciddi oranda azaltabilir. Gelin nasıl olduğuna bakalım. Bu yatırım teşviki denen şey kulağa karmaşık gelebilir ama aslında süreç gayet basit. 3 adımda özetleyelim. 1. Bakanlığa başvurup o sihirli yatırım teşvik belgesini alıyorsunuz. 2. Belgede onaylanan makine ve ekipmanları satın alıyorsunuz. Ve 3. Arkanıza yaslanıp indirimli kurumlar vergisi, KDV muafiyeti gibi bir sürü avantajın tadını çıkarıyorsunuz. Bu kadar. Teknoloji, yazılım veya Ar-Ge ile uğraşıyorsanız sizin için adeta bir vaha var. Teknoparklar. Burası kelimenin tam anlamıyla bir vergi cenneti. Bakın nelere muafsınız. Yazılım ve Ar-Ge karınızdan kurumlar vergisi alınmıyor. Sıfır. Çalışanlarınızın maaşlarından gelir vergisi kesilmiyor. Yine sıfır. Yazılım satışlarınızda KDV yok ve unutmayın, bu inanılmaz avantajlar 2028 sonuna kadar geçerli.
Sırada ne var? Sınırları aşmak. Eğer işiniz küreselse, uluslararası ticaretle içli dışlıysanız, sizin için en güçlü vergi kalkanlarından birine, yani özel ekonomik bölgelere göz atma zamanı.
Nedir bu serbest bölgeler? Şöyle düşünün. Türkiye'nin içinde ama gümrük açısından sanki yurt dışındaymış gibi kabul edilen özel cepler. İşte bu özel konumları sayesinde özellikle ticaret yapan, ithalat ihracatla uğraşan şirketlere akıl almaz vergi ve operasyon avantajları sağlıyorlar. Serbest bölgede üretim yapanlar için sihirli bir rakam var, %85. Peki neden sihirli? Çünkü eğer ürettiğiniz malların en az %85'ini yurt dışına satarsanız inanılmaz bir şey oluyor. Çalışanlarınızın maaşları için ödemeniz gereken gelir vergisi tamamen ortadan kalkıyor. Evet, %100 istisna. Bu grafik devletin ihracatı ne kadar güçlü bir şekilde teşvik ettiğinin en net kanıtı.
Evet, yol haritamızın son ve belki de en keyifli durağına geldik. O kadar uğraştık, giderleri yönettik, teşvikleri kullandık ve kâr ettik. Peki şimdi o zor kazanılmış kârı en akıllıca, en verimli şekilde nasıl kullanacağız? Şirketin kârıyla ne yapacağınıza karar verirken önünüzde iki ana yol ayrımı var. A yolu, kârı ortaklara dağıtmak, yani temettü ödemek. Bunun bir bedeli var, %15 stopaj vergisi. B yolu, kârı şirketin içinde tutmak ve sermayeye eklemek. Bunun vergisel bedelini kocaman bir sıfır. Hem de şirketin kasasını yani bilançosunu güçlendirmiş oluyorsunuz. Karar sizin, cebinize hemen girecek nakit mi yoksa şirketinizi vergisiz bir şekilde büyütmek mi?
Pekala, bu kadar bilgiden sonra top şimdi sizde. Size veda etmeden önce aklınızda tek bir soru bırakmak istiyorum. Yarın sabah mali müşavirinizi aradığınızda masaya bu stratejilerden hangisini koyacaksınız? Giderleri mi, ihracat indirimini mi yoksa karın sermaye eklenmesini mi? Unutmayın, bilgi tek başına bir işe yaramaz. Asıl güç o bilgiyi kullanmak için harekete geçtiğinizde ortaya çıkar.